Herkese merhaba. Yapay zeka dünyayı dönüştürüyor, bu artık bir sır değil. Ama asıl soru şu, bu dönüşümden herkes aynı şekilde mi faydalanıyor? Microsoft'un A I Ekonomi Enstitüsü'nden gelen yepyeni bir rapor, maalesef cevabın pek de olumlu olmadığını gösteriyor. Rapora göre ülkeler arasında yapay zeka adaptasyonu konusunda giderek derinleşen bir uçurum var. Peki bu teknoloji ne kadar hızlı yayılıyor? Daha da önemlisi, bu yarışta kimler öne geçiyor, kimler geride kalıyor? Hadi gelin rakamlar ne diyor hep beraber bakalım. Şu hıza bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Daha dün gibi hayatımıza giren üretken yapay zeka, iki bin yirmi beş yılı itibarıyla dünya nüfusunun yüzde on altısından fazlası tarafından, yani neredeyse her altı kişiden biri tarafından kullanılır hale geldi. Bu, bir teknolojinin ne kadar baş döndürücü bir hızla yayılabileceğinin en somut kanıtı. Ama bu, hikayenin sadece parlak yüzü. Çünkü bu büyümenin bir de madalyonun öbür yüzü var. Raporun da en can alıcı noktası tam olarak bu. Yapay zekanın getirdiği faydalar evet artıyor ama maalesef herkese eşit şekilde dağılmıyor. Bu da aslında teknolojiyle beslenen yepyeni bir küresel eşitsizlik türünün ayak sesleri demek. Peki bu genişleyen dijital uçurum tam olarak neye benziyor? Gelin şimdi kimin önde, kimin geride kaldığını bize net bir şekilde gösteren o somut verilere bakalım. İşte o uçurumun en net kanıtı. Rapor diyor ki, genellikle daha gelişmiş ekonomileri tanımlamak için kullanılan küresel kuzeyde yapay zeka kullanımı, gelişmekte olan ülkeleri kapsayan küresel güneye göre neredeyse iki kat daha hızlı artıyor. Hatta aradaki makas dokuz nokta sekiz puandan on nokta altı puana çıkarak daha da açılmış durumda. Yani teknoloji, var olan ekonomik eşitsizlikleri azaltmak yerine maalesef daha da derinleştiriyor. Ülkeler bazında baktığımızda ise tablo daha da ilginç bir hal alıyor. Listenin en tepesinde yüzde altmışları aşan oranlarla Birleşik Arap Emirlikleri ve Singapur gibi ülkeler var. Ama asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Yapay zeka devriminin beşiği, merkez üssü olarak gördüğümüz Amerika Birleşik Devletleri listede ancak yirmi dördüncü sırada. Bu bize çok önemli bir şey söylüyor. Bir teknolojiyi icat etmekle o teknolojinin halk tarafından benimsenmesini sağlamak apayrı şeyler. Peki bu lider ülkeler neyi farklı yapıyor? Onları bu kadar başarılı kılan sır ne? Şimdi bu sorunun cevabını bulmak için iki çarpıcı ülke örneğine, onların oyun planlarına yakından bakalım. Bu yılın çıkış yapan yıldızı kesinlikle Güney Kore oldu. Onların başarısı adeta mükemmel bir fırtınanın sonucu. Düşünün. Bir yanda akıllı devlet politikaları, diğer yanda kendi dillerinde yapay zeka performansını tavan yaptıran teknolojik bir sıçrama ve son olarak da teknolojiyi bir anda milyonlarca insana ulaştıran viral bir kültürel akım. İşte bu üç faktör bir araya gelince Güney Kore'yi küresel sıralamada tam yedi basamak birden yukarı fırlattı.
Diğer tarafta ise Birleşik Arap Emirlikleri'nin sabırlı ve uzun soluklu bir stratejisi var. Onlar adeta bir satranç ustası gibi bugünkü yapay zeka patlamasından yıllar önce doğru hamleleri yapmışlar. Altyapıya yatırım, yetenekleri ülkeye çekme ve en önemlisi halkın güvenini kazanma. Sonuç ne mi oldu? yüzde altmış yedi gibi inanılmaz bir kamu güveni oranı. Bu A B D'deki oranın iki katından bile fazla. İşte bu, uzun vadeli bir vizyonun ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Tam da hikayeyi anladığımızı, batılı modellerin yarışı domine ettiğini düşünürken, sahneye bambaşka bir yönden gelen ve küresel yapay zeka manzarasını yeniden şekillendiren yeni bir güç çıkıyor. İşte bu soru, tüm denklemi değiştirebilecek o büyük ihtimali masaya koyuyor ve Batı'nın hakimiyetine meydan okuyan yepyeni bir oyuncunun yükselişine zemin hazırlıyor. Ve işte o oyuncuyla tanışın: DeepSeek. Çin'den gelen bu modelin iki temel özelliği var ve bu özellikler her şeyi değiştiriyor. Açık kaynaklı ve tamamen ücretsiz. Bu kadar basit ama bir o kadar da devrimci bir kombinasyon bu. Çünkü teknolojiye erişimin önündeki en büyük iki engeli, yani parayı ve kapalı kodları tek hamlede ortadan kaldırıyor. Bu harita kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyor aslında. DeepSeek'in ne kadar farklı bir yol izlediğini bize gösteriyor. Batılı platformların ya kısıtlandığı ya da pek de erişilebilir olmadığı bölgelerde kendine çok güçlü bir kullanıcı tabanı oluşturmuş durumda. Bu adeta yeni bir jeopolitik etki alanı haritası. Yani aslında karşımızda yapay zekanın dünyaya yayılması için iki farklı model, iki farklı felsefe var. Bir yanda ücretli aboneliklerle büyüyen, kodları kapalı bir kale gibi korunan Batı modeli, diğer yanda ise kapıları sonuna kadar açan, ücretsiz erişimle yayılan Çin öncülüğündeki açık kaynak modeli. Ve inanın bana, bu artık sadece bir teknoloji rekabeti değil, aynı zamanda jeopolitik bir yarış. Peki, şimdi tüm bu parçaları bir araya getirelim. Bütün bunlar yapay zekanın küresel geleceği için ne anlama geliyor? Öyleyse bu analizden çıkarmamız gereken temel sonuçlar neler? Birincisi, evet, yapay zeka kullanımı artıyor ama maalesef eşitsizlik de artıyor. İkincisi, bir ülkenin bu alandaki başarısı sadece teknolojiye değil, aynı zamanda akıllı stratejilere, kamu güvenine ve kültüre de bağlı. Ve en önemlisi, üçüncüsü, yapay zekanın geleceği şu anda iki farklı küresel model arasındaki büyük bir rekabetle şekilleniyor. Ve bu yarışın galibi teknolojinin bir sonraki milyar kullanıcısını kimin kazanacağını da belirleyecek. Ve son olarak sizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakalım. Yapay zeka, aramızdaki uçurumları daha da derinleştiren bir araç mı olacak, yoksa tam tersine onları kapatmaya yardımcı olacak bir köprü mü? Bu sorunun cevabı henüz belli değil ve bu hikayenin bir sonraki bölümünü bugünkü seçimlerimiz ve stratejilerimiz yazacak.